Bu videoda acelemiz yok. Elektrik olmadan geçen uzun bir kış gecesini hayal ediyoruz. Pencerenin ardında kar sessizce yağarken odanın içinde loş bir ışık yanıyor. Duvarlar kalın ve eski gündüzden kalan soğuğu yavaş yavaş bırakıyor. Sobanın içindeki közler hala sıcak ama artık çıtırdamıyor. Oda sessiz ama boş değil. Nefesin sesi var. Kumaşın hafif hışırtısı var. Gecenin kendi ağırlığı var. Elektrik yokken zaman farklı akar. Saatler hızlanmaz, yavaşlamaz. Sadece genişler. İnsan bu genişliğin içinde düşüncelerini de yavaşça bırakır. Gündüzün keskin hatları geceyle birlikte yumuşar. Eller battaniyenin altında ısınır, omuzlar gevşer. Çene serbest kalır, karanlık artık bir eksiklik değildir. Sadece gecenin doğal halidir. Pencereden bakınca ağaçların dalları karla ağırlaşmıştır. Rüzgar yoktur. Bu yüzden kar neredeyse dikine düşer. Her tanesi sessizdir ama birlikte büyük bir sessizlik oluşturur. Elektrik yokken geceler daha uzundur. Çünkü kimse onları kısaltmaya çalışmaz. Ekran yok, bildirim yok, dikkati çeken ani ışık yok. İnsan gözlerini kapattığında kaçırdığı bir şey olacağını düşünmez. Çünkü gece kaçırılacak bir an değil, yaşanacak bir süreçtir. Odanın içindeki hava sabittir ama canlıdır. Her nefes alışta göğüs hafifçe yükselir. Her verişte yavaşça iner. Bu ritim gecenin ritmiyle birleşir. Uyku aceleyle gelmez ama kaçınılmazdır. Zihin bir noktadan sonra kelimeleri takip etmeyi bırakır. Sesler anlamdan çok bir akış haline gelir. Gece boyunca küçük uyanmalar olabilir. Gözler bir an açılır, karanlık değişmemiştir. Bu fark edildiğinde gözler tekrar kapanır. Çünkü kontrol edilecek bir şey yoktur. Elektrik olmadan bir kış gecesinde ev dış dünyaya karşı bir sığınak gibidir. Dışarısı soğuk ve sessiz, içerisi loş ve durağandır. Bu karşıtlık insanı rahatlatır. Çünkü beden nerede olması gerektiğini bilir. Zaman ilerledikçe soba tamamen söner. Odanın sıcaklığı düşer ama battaniye yeterlidir. Soğuk hafifçe hissedilir ama rahatsız edici değildir. Aksine uykuyu derinleştirir. Karanlıkta evin sınırları daha iyi hissedilir.
Duvarların nerede olduğu, zeminin dokusu, kapının yönü, beden. Bunları düşünmeden bilir. Bu bilme hali güven verir. Gece boyunca düşünceler seyrekleşir. Bir anı gelir, sonra gider. Bir yüz belirir, sonra kaybolur. Hiçbiri tutunmaz, gece tutmaz, gece bırakır. Bu yüzden uyku ağır ama yumuşaktır. İnsan kendini yatağa bırakır. Gece onu taşır. Elektrik yokken geceler öğreticidir. Acele etmemeyi, beklemeyi, sessizliği. Şimdi bu anlatım da aynı şeyi yapıyor. Bir yere götürmüyor. Bir sonuç vaat etmiyor. Sadece geceyle birlikte duruyor. Nefes al, nefes ver. Gece uzun ışık, az sessizlik, normal buradayım. Acelemiz yok bu videoda. Acelemiz yok, elektrik olmadan geçen uzun bir kış gecesini hayal ediyoruz. Pencerenin ardında kar sessizce yağarken odanın içinde loş bir ışık yanıyor. Duvarlar kalın ve eski gündüzden kalan soğuğu yavaş yavaş bırakıyor. Sobanın içindeki közler hala sıcak ama artık çıtırdamıyor. Oda sessiz ama boş değil. Nefesin sesi var, kumaşın hafif hışırtısı var, gecenin kendi ağırlığı var. Elektrik yokken zaman farklı akar, saatler hızlanmaz, yavaşlamaz. Sadece genişler insan. Bu genişliğin içinde düşüncelerini de yavaşça bırakır. Gündüzün keskin hatları geceyle birlikte yumuşar. Eller battaniyenin altında ısınır. Omuzlar gevşer, çene serbest kalır. Karanlık artık bir eksiklik değildir. Sadece gecenin doğal halidir. Pencereden bakınca ağaçların dalları karla ağırlaşmıştır. Rüzgar yoktur. Bu yüzden kar neredeyse dikine düşer. Her tanesi sessizdir ama birlikte büyük bir sessizlik oluşturur. Elektrik yokken geceler daha uzundur. Çünkü kimse onları kısaltmaya çalışmaz. Ekran yok, bildirim yok, dikkati çeken ani ışık yok. İnsan gözlerini kapattığında kaçırdığı bir şey olacağını düşünmez. Çünkü gece kaçırılacak bir an değil, yaşanacak bir süreçtir. Odanın içindeki hava sabittir ama canlıdır. Her nefes alışta göğüs hafifçe yükselir. Her verişte yavaşça iner. Bu ritim gecenin ritmiyle birleşir. Uyku aceleyle gelmez ama kaçınılmazdır. Zihin bir noktadan sonra kelimeleri takip etmeyi bırakır. Sesler anlamdan çok bir akış haline gelir. Gece boyunca küçük uyanmalar olabilir. Gözler bir an açılır. Karanlık değişmemiştir. Bu fark edildiğinde gözler tekrar kapanır. Çünkü kontrol edilecek bir şey yoktur.
Elektrik olmadan bir kış gecesinde ev dış dünyaya karşı bir sığınak gibidir. Dışarısı soğuk ve sessiz, içerisi loş ve durağandır. Bu karşıtlık insanı rahatlatır. Çünkü beden nerede olması gerektiğini bilir. Zaman ilerledikçe soba tamamen söner. Odanın sıcaklığı düşer ama battaniye yeterlidir. Soğuk hafifçe hissedilir ama rahatsız edici değildir. Aksine uykuyu derinleştirir. Karanlıkta evin sınırları daha iyi hissedilir. Duvarların nerede olduğu, zeminin dokusu, kapının yönü beden. Bunları düşünmeden bilir. Bu bilme hali güven verir. Gece boyunca düşünceler seyrekleşir. Bir anı gelir, sonra gider. Bir yüz belirir, sonra kaybolur. Hiçbiri tutunmaz, gece tutmaz. Gece bırakır. Bu yüzden uyku ağır ama yumuşaktır. İnsan kendini yatağa bırakır, gece onu taşır. Elektrik yokken geceler öğreticidir. Acele etmemeyi, beklemeyi, sessizliği. Şimdi bu anlatım da aynı şeyi yapıyor. Bir yere götürmüyor, bir sonuç vaat etmiyor. Sadece geceyle birlikte duruyor. Nefes al, nefes ver. Gece uzun ışık, az sessizlik. Normal buradayım. Acelemiz yok bu videoda. Acelemiz yok. Elektrik olmadan geçen uzun bir kış gecesini hayal ediyoruz. Pencerenin ardında kar sessizce yağarken odanın içinde loş bir ışık yanıyor. Duvarlar kalın ve eski gündüzden kalan soğuğu yavaş yavaş bırakıyor. Sobanın içindeki közler hala sıcak ama artık çıtırdamıyor. Oda sessiz ama boş değil. Nefesin sesi var. Kumaşın hafif hışırtısı var. Gecenin kendi ağırlığı var. Elektrik yokken zaman farklı akar. Saatler hızlanmaz, yavaşlamaz. Sadece genişler. İnsan bu genişliğin içinde düşüncelerini de yavaşça bırakır. Gündüzün keskin hatları geceyle birlikte yumuşar. Eller battaniyenin altında ısınır. Omuzlar gevşer, çene serbest kalır. Karanlık artık bir eksiklik değildir. Sadece gecenin doğal halidir. Pencereden bakınca ağaçların dalları karla ağırlaşmıştır. Rüzgar yoktur. Bu yüzden kar neredeyse dikine düşer. Her tanesi sessizdir ama birlikte büyük bir sessizlik oluşturur. Elektrik yokken geceler daha uzundur. Çünkü kimse onları kısaltmaya çalışmaz. Ekran yok, bildirim yok, dikkati çeken. Ani ışık yok. İnsan gözlerini kapattığında kaçırdığı bir şey olacağını düşünmez. Çünkü gece kaçırılacak bir an değil, yaşanacak bir süreçtir. Odanın içindeki hava sabittir ama canlıdır. Her nefes alışta göğüs hafifçe yükselir. Her verişte yavaşça iner. Bu ritim gecenin ritmiyle birleşir. Uyku aceleyle gelmez ama kaçınılmazdır.
Zihin bir noktadan sonra kelimeleri takip etmeyi bırakır. Sesler anlamdan çok bir akış haline gelir. Gece boyunca küçük uyanmalar olabilir. Gözler bir an açılır, karanlık değişmemiştir. Bu fark edildiğinde gözler tekrar kapanır çünkü kontrol edilecek bir şey yoktur. Elektrik olmadan bir kış gecesinde ev dış dünyaya karşı bir sığınak gibidir. Dışarısı soğuk ve sessiz, içerisi loş ve durağandır. Bu karşıtlık insanı rahatlatır. Çünkü beden nerede olması gerektiğini bilir. Zaman ilerledikçe soba tamamen söner. Odanın sıcaklığı düşer ama battaniye yeterlidir. Soğuk hafifçe hissedilir ama rahatsız edici değildir. Aksine uykuyu derinleştirir. Karanlıkta evin sınırları daha iyi hissedilir. Duvarların nerede olduğu, zeminin dokusu, kapının yönü beden. Bunları düşünmeden bilir. Bu bilme hali güven verir. Gece boyunca düşünceler seyrekleşir. Bir anı gelir, sonra gider, bir yüz belirir, sonra kaybolur. Hiçbiri tutunmaz, gece tutmaz, gece bırakır. Bu yüzden uyku ağır ama yumuşaktır. İnsan kendini yatağa bırakır. Gece onu taşır. Elektrik yokken geceler öğreticidir. Acele etmemeyi, beklemeyi. Sessizliği şimdi bu anlatımda aynı şeyi yapıyor. Bir yere götürmüyor, bir sonuç vaat etmiyor. Sadece geceyle birlikte duruyor. Nefes al, nefes ver. Gece uzun ışık, az sessizlik. Normal buradayım. Acelemiz yok. Gece ilerledikçe düşünceler artık daha seyrek gelir. Zihnin içi genişler ama dolmaz. Boşluk rahatsız etmez. Aksine güven verir. Çünkü bu boşlukta yapılması gereken hiçbir şey yoktur. Elektrik yokken insanlar gecenin ortasında bir şey kaçırdıklarını düşünmezler. Çünkü gece bir yarış değildir. Gece bekler, acele etmez ve kimseyi zorlamaz. Odanın içindeki eşyalar bile sanki yerlerine daha iyi oturmuş gibidir. Masa olduğu yerde ağırlaşır, sandalye sessizleşir, duvarlar kalınlığını hissettirir, tavan daha alçakmış gibi gelir. Bu his insanı korur, gece boyunca beden kendine en uygun sıcaklığı bulur. Battaniye bazen fazla gelir, bazen az ama bu küçük ayarlamalar uykunun doğal parçasıdır. El örtünün kenarını tutar, sonra bırakır. Ayaklar biraz kıpırdar, sonra durur, beden yavaşça karar verir. Artık hareket etmeye gerek yoktur.
Nefes kendi yolunu bulur. Derinleşir, uzar. Gecenin sesiyle birleşir. Dışarıda kar hala yağıyor olabilir. Ama artık bunu düşünmek gerekmez. Gece kendi işini yapar. Uyku da öyle, anlatım burada olsa da olmasa da fark etmez. Çünkü ses artık bir anlam taşımaz. Sadece varlığıyla eşlik eder. Bu eşlik yeterlidir. Gece uzun, ışık az, sessizlik. Normal zaman ağır ama güvenlidir. Ve bu ağırlığın içinde uyku kendiliğinden gelir. Acele etmeden, zorlamadan gece taşır, gece bırakmaz. Gece tutar. Buradayım. Acelemiz yok. Gece artık kendi kendine akmaktadır. Saatler hissedilmez olur. Zaman bir çizgi gibi ilerlemez, geniş bir alan gibi yayılır. Bu alanın içinde düşünceler kaybolur, sesler yumuşar, beden neredeyse ağırlıksız hisseder. Karanlık artık fark edilmez. Çünkü gözler onu çoktan kabul etmiştir. Odanın içi dışarıdan tamamen kopmuştur. Ama bu kopuş yalnızlık değildir. Aksine bir korunma hissidir. Ev gecenin ortasında küçük bir ada gibidir. Etrafı sessizlikle çevrilidir. Bu sessizlik tehdit etmez, sarar. Nefes alıp verirken bedenin artık bir çaba göstermediği hissedilir. Her şey olması gerektiği yerdedir. Örtü bedenin üzerindedir, yatak altındadır, gece etraftadır. Düşünceler artık kelime halinde gelmez. Sadece belirsiz izler gibi geçip gider. Bu izler tutulmaz, çünkü tutulması gerekmez. Uyku artık bir hedef değildir. Zaten var olan bir durumdur. Sadece fark edilmesi kalmıştır. Ses uzaklaşır ya da yakınlaşır ama bu da önemli değildir. Çünkü bilinç kenara çekilmiştir. Gece burada kalmıştır. Gece artık kelimelere ihtiyaç duymaz. Anlatım sürse bile kelimeler birbirine karışır. Anlam çözülür, geriye sadece yumuşak bir akış kalır. Başı ve sonu ayırt etmek zorlaşır. Gecede yönler silikler, zamanın ilerlediği hissi kaybolur. Sadece durulan bir alan kalır. Beden bu alanda kendini güvende hisseder. Hiçbir uyarı yoktur. Ani bir ışık, ani bir beklenti yok. Her şey olması gerektiği kadar yavaştır. Nefes alırken göğüs neredeyse fark edilmez. Ağırlık biraz daha fazla yatağa yayılır. Bu yayılma gevşemenin işaretidir. Düşünceler sadece belirsiz görüntüler gibi çözülmez. Sonra belirir. Artık bir arka plan değil, bir örtüdür.
Her şeyin üstüne serilmiş. Bu örtü altında kalmak rahattır. Dış dünya ulaşamaz, gecenin bu saatinde hiçbir şey talep etmez. Senden bir karar vermen gerekmez, bir yere bakman gerekmez. Sadece bir şeyi hatırlaman yeterlidir. Anlatım da bu yüzden devam edebilir ya da duramaz, ses artık sadece eşlik eder. Uzun bir yolculukta uzaktan gelen bir tren sesi gibi duyulur ama takip edilmez. Gece kendi derinliğinde ağır genişler. Bu genişlikte uyku yerini alır, sessizce görünmeden ve bunu fark etsen de etmesen de gece seni taşımaya devam eder. Burada kalabilirsin ya da tamamen bırakabilirsin. İkisi de doğru. Gece bekler. Gece sabırlı, gece acele etmez. Amelemiz yok gece. Artık neredeyse hareketsizdir. Ama bu hareketsizlik donuk değildir. İçinde çok yavaş bir akış vardır. Fark edilmesi zor ama hissedilen bir akış. Bu akış düşüncelerin arasından geçer. Bedenin içinden süzülür, odanın havasına karışır. Artık hiçbir şey hızlanmaz, hiçbir şey beklenmez. Gecenin bu noktasında beklenti bile yorulmuştur ve kenara çekilmiştir. Sessizlik daha derin ama daha yumuşaktır. İlk saatlerdeki sessizlikten farklıdır. Bu sessizlik tanıdıktır. Sanki uzun zamandır oradaymış gibidir. İnsan bu sessizliğin içinde kendini küçük hissetmez, aksine daha bütün hisseder. Çünkü dikkat dağılmadıkça parçalar birleşir. Beden tek bir ağırlık haline gelir, düşünceler tek bir bulanıklığa dönüşür. Karanlık gözle değil, bedenle algılanır. Bir örtü gibi, bir boşluk gibi. Ama soğuk olmayan bir boşluk. Bu boşlukta nefes almak kolaydır. Çünkü hava sabittir. Çünkü hiçbir şey değişmek zorunda değildir. Artık anlatımı dinleyip dinlemediğini ayırt etmek zorlaşır. Ses bazen yakın, bazen uzak gelir ama bu da önemini yitirir. Çünkü bilinç yavaşça geri çekilmiştir. Kapıdan çıkmış ama kapıyı kapatmamıştır. Hala bir iz vardır ama o iz de silinmektedir. Uyku bu noktada bir olay değildir. Bir geçiş de değildir. Sadece doğal bir hal gibidir. Zaten var olan bir şeyin fark edilmeden yerleşmesi gibi, gece bu yerleşmeye izin verir. Acele etmez, zorlamaz, kontrol etmez. Sadece alan açar. Bu alanın içinde her şey kendiliğinden olur. Nefes olur, gevşeme olur, sessizlik olur. Ve bir süre sonra kelimeler de olur.
olmaz arasında bir yere yerleşir. Anlatım burada kalabilir. Ama senin kalman gerekmez. Gece seni alır ve yavaşça taşır. Hiçbir yere götürmeden sadece derinliğine doğru buradayım. Acelemiz yok. Gece artık en sakin halindedir. Bu sakinlik bir durma değildir. Daha çok her şeyin kendi yerine oturması gibidir. Odanın içindeki eşyalar bile sanki daha ağırdır. Masa masadır, duvar duvardır. Yatak yatağın ne olduğunu hatırlatır. Hiçbir şey başka bir şeye dönüşmez. Bu netlik zihni rahatlatır. Çünkü belirsizlik azaldıkça gerilim de azalır. Karanlık artık düşünülmez hissedilir ama hissedildiği bile fark edilmez. Bir süre sonra bedenin nerede bittiği, odanın nerede başladığı ayırt edilemez hale gelir. Bu çözülme rahatsız edici değildir. Aksine yumuşaktır. Çünkü sınırlar gevşedikçe yük de hafifler, nefes alışlar daha uzun, nefes verişler daha derindir. Aralarda küçük duraklamalar olur. Bu duraklamalar bilinçli değildir. Beden kendi ritmini bulmuştur. Gecenin ritmiyle uyumlanmıştır. Elektrik olmadan. Bir gecede bu uyum daha kolaydır. Çünkü dışarıdan gelen hiçbir şey bu ritmi bozmaz. Ekran yok, titreşim yok, çağıran bir ses yok. Sadece gecenin kendi sesi vardır. O da neredeyse sessizdir. Bu sessizlikte düşünceler artık geri gelmez geliyormuş gibi yapar ama tamamlanmaz bir şekil almadan dağılır. Zihnin buna karşı koyacak enerjisi yoktur ama buna gerek de yoktur. Çünkü gece zaten her şeyi yumuşatmıştır. Anlatım devam etse bile kelimeler tek tek duyulmaz. Bir bütün gibi akar suyun içinden geçen taşlar gibi hissedilir ama seçilmez. Bu hal uykunun en yakın komşusudur. Çoğu insan bu noktayı fark etmez çünkü fark etmek için uyanık olmak gerekir. Gece ise uyanıklığı yavaşça söndürür. Bir mumun son anları gibi alev küçülür ama karanlık bir anda gelmez, yavaşça yayılır. Şimdi bu anlatım da o alev gibidir. Küçülür, yumuşar ama kaybolmaz. Tamamen sönmesi gerekmez. Çünkü senin uykun onun yokluğunda değil, varlığında gelir. Gece bunu bilir, acele etmez, bekler ve bekledikçe alan genişler. Bu alanda uyku kendine yer bulur. Sessizce görünmeden ve sen fark etmeden buradayım. Acelemiz yok. Gece artık kelimelerin arasındaki boşluklarda, yaşar söylenenle söylenmeyen arasındaki o yumuşak duraklamalarda, nefesin alınıp verildiği ama fark edilmediği anlarda var olur.
Bu anlar uzadıkça uzar çünkü gece zamanı sıkıştırmaz. Aksine gevşetir. Zaman artık ileri doğru gitmez. Etrafa yayılır, her yöne doğru sessizlik. Bu yayılmanın içinde derinleşir ama sertleşmez. Çünkü sertlik gündüze aittir. Gece yumuşaktır. Gece her şeyi yuvarlar, köşeleri alır. Kenarları siler, düşünceler köşesiz kalır. Tutunacak yer bulamaz ve bu yüzden düşerler. Düşmek burada korkutucu değildir. Çünkü düşülen yer yumuşaktır. Yatak gibi, battaniye gibi, karanlık gibi beden. Bu yumuşaklığı tanır. Omuzlar biraz daha bırakır. Kendini belki çene hafifçe açılır. Belki kaşlar gevşer, yüzün küçük kasları bile geceye teslim olur. Bu teslimiyet bir vazgeçiş değildir. Bir anlaşmadır. Geceyle yapılan sessiz bir anlaşma, hiçbir şey istemeyeceğim, hiçbir şey beklemeyeceğim, sadece burada olacağım. Gece de karşılığında seni taşır, düşünmeden, zorlamadan anlatım. Bu noktada artık bir rehber değildir, bir varlık gibidir. Odanın içinde kalan bir ses gibi. Bazen yakında, bazen uzakta ama hep sabit. Bu sabitlik güven verir. Çünkü değişmezlik gecenin en sevdiği şeydir. Ani bir şey olmaz, sürpriz yok, yön değiştirme yok, sadece aynı ritmin ağır ağır sürmesi. Bu ritimde uyku kendine yer açar, kapı çalmaz, izin istemez, sessizce gelir ve yerleşir. Sen fark etsen de etmesen de gece bunu umursamaz. Çünkü gece için önemli olan senin dinlenmendir. Uyanık olup olmaman değil. Şimdi bu anlatım burada kalabilir. Biraz daha sürebilir ya da sen tamamen bırakabilirsin. İkisi de gecenin düzenine uygundur. Çünkü gece bekler. Gece sabırlıdır. Gece her şeyi kendi hızında yapar, buradayım. Acelemiz yok. Gece şimdi en derin katmanına yerleşmiştir. Bu katman sessizliğin bile ses çıkarmadığı bir yerdir. Burada hiçbir şey öne çıkmaz, hiçbir şey geri planda kalmaz, her şey eşitlenir. Bu eşitlik zihni rahatlatır. Çünkü karşılaştırma biter, ölçme biter. Zamanın farkı silinir. Dakika ile saat arasındaki ayrım anlamını kaybeder. Beden bu ayrımı zaten umursamaz. Beden sadece ağırlığını bilir ve bu ağırlığı nereye bırakacağını bilir. Yatak bu ağırlığı alır, battaniye dağıtır, karanlık saklar. Nefes bu karanlığın içinde yumuşakça dolaşır, girer çıkar, hiçbir çaba gerekmez. Her nefes bir öncekini takip eder ama acele etmez. Aralarda küçük boşluklar oluşur. Bu boşluklar gecenin nefesidir insan.
Bu boşluklarda kendini güvende hisseder. Çünkü boşluk burada bir eksiklik değil, bir alan demektir. Düşünceler artık geri dönmez, dönüyor gibi görünse bile tamamlanamaz, yarım kalır ve yarım kaldığı yerde çözülür. Bu çözülme rahatsız etmez çünkü zihnin artık tutunma isteği yoktur. Gece bu isteği almış ve yerine sakinliği bırakmıştır. Anlatım bu noktada yalnızca bir eşliktir, yön göstermez, açıklamaz, öğretmez, sadece vardır. Bir odada kalan düşük bir ses gibi bazen fark edilir, bazen edilmez ama varlığı bilinir. Bu bilme hali yeterlidir. Çünkü gece sürpriz sevmez, gece aynı kalmayı sever, aynı kalan şeyler. Güven verir, güven veren şeyler uykuya izin verir. Şimdi bu izin verilmiştir. Kapılar açıktır ama zorla açılmamıştır. Kendiliğinden aralanmıştır. Uyku bu aralıktan içeri girer, sessizce görünmeden ve yerini alır. Senin bunu fark etmen gerekmez. Çünkü fark etmek uyanıklığa aittir. Gece ise uyanıklığı yavaşça kenara koyar. Burada kalabiliriz biraz daha ya da tamamen bırakabiliriz. İkisi de aynı derecede doğrudur. Çünkü gece acele etmez. Gece bekler ve beklerken her şeyi taşır. Buradayım, acelemiz yok. Gece artık akmayı bırakmış gibidir ama aslında hala ilerlemektedir. Sadece bu ilerleyiş fark edilmez. Çünkü yön duygusu silinmiştir. Ne baş vardır, ne son, sadece genişleyen bir karanlık alan vardır. Bu alanın içinde her şey yerli yerindedir. Ses varsa yumuşaktır. Sessizlik varsa derindir ama hiçbir zaman boş değildir. Beden bu derinliğin içinde kendini bırakır. Kaslar artık tutulmaz. İstemeden gevşer. Yüz ifadesi kaybolur. Alın pürüzsüzleşir. Göz kapakları ağır ama rahattır. Gözlerin ardında görüntüler belirse bile netleşmez. Renkler akar, şekiller çözülür. Hiçbir şey sabit kalmaz. Bu akış zihni yormaz. Çünkü takip edilmesi gerekmez. Gece takip istemez. Gece izin ister. İzin verildiğinde her şey kolaylaşır. Nefes alırken bedenin genişlediği verilirken yatağa biraz daha yayıldığı hissedilir. Bu yayılma devam ettikçe bedenin sınırları silikleşir. Kolun nerede olduğu, bacağın hangi noktada bittiği artık önemli değildir. Çünkü beden bir bütün halindedir. Tek bir ağırlık gibi, tek bir sıcaklık gibi, tek bir varlık gibi.
Bu bütünlük huzur verir. Çünkü parçalanma biter. Düşünceler de parçalanmayı bırakır. Artık ayrı ayrı gelmez, tek bir bulanıklık içinde çözülür. Bu çözülme bir kaybolma değildir. Bir dinlenmedir. Anlatım bu noktada yalnızca gecenin içinden geçen bir iz gibidir. Suyun üzerinde beliren ama hemen dağılan halkalar gibi duyulur. Ama tutulmaz bu hal uykunun kendisidir. Artık yaklaşan bir şey yok. Gelen bir şey yok. Çünkü zaten buradasın. Gece bunu bilir. Bu yüzden bekler. Sessizce alan tutar, acele etmez, zorlamaz. Her şeyin kendi yerine yerleşmesine izin verir. Burada kalmak da mümkündür. Tamamen bırakmak da. İkisi de gecenin doğasına uygundur. Çünkü gece sabırlıdır. Gece yumuşaktır. Gece her şeyi taşır ve şimdi de seni taşımaktadır. Buradayım, acelemiz yok.